Evet arkadaşlar, alkol bazlı mendiller, ıslak mendiller vesaire kullanılarak temizlenen direksiyonun hali bu. Araç 2015 model, 100 binde. Honda marka ama direksiyon çok erken yıprandı. Kullanıcı hatası, bizim hatamız sonucunda. Özellikle şuralar boya attı. Direksiyon boyamızı yapacağız. Önce bir temizlik. Kalıntıları alacağız. Ardından boyama ve sabitleme işlemi. Evet, direksiyonumuzun üstündeki o yağlı tabakayı aldık. Güzelce temizliğimizi yaptık. Boya yapacağımız yüzeyin temiz olması şart. Şurada hafif kusurlar var. Mesela soyulma var. Buraya hafif bir zımpara işlemi deneyeceğim. Çok dibe girmeden şöyle üstündeki tortuyu aldım. Fazla inceltmeyeceğiz. Tamam. Şimdi kaplamamızı yapacağız. Kağıt bantla. Kullanacağımız ürünler Derbi'nin siyah boyası ve sabitleme cilası. Bunu Trendyol'dan aldım. İkisini bir satıcıdan 180 TL'ye aldım. Yanında bana sünger de yolladı. Boyama süngeri. Yani bununla tahminime göre 5-6 araba çıkarabilirsiniz. Belki de daha azdır, bilmiyorum. Bu da sabitleme cilası. Yarı parlak aldım. Sonrasında bunu vuracağız. Bakalım aşağı.